Herkese merhabalar, kanalıma, videoma, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Saat kaç oldu? Bizim kaçak saat 9 oldu. 10'a geliyor neredeyse. Daha yeni geldi eve. Dün biliyorsunuz Birol'a çok canım sıkılmıştı. Videoda sizlere söylemiştim. Bugün hiç video çekmedim. Hiçbir ev işi de yapmadım. Bütün günüm sinirliydi. Şimdi videoda da sinirliyim biraz ama tabii ki de <laughs> başlangıç olaraktan böyle asık suratla başlamak istemedim. Güldüğüme bakmayın da çok ama çok sinirliyim gerçekten. Bugün hiçbir şey yapmak istemedim. Grev yaptım herhalde evle ilgili. Sadece akşam yemeği hazırladım. O kadar. Bizim kaçak akşam 10 oldu. Daha yeni geldi. Bak. <laughs> Bak gönlümü almaya çalışıyor. Acaba ne ceza versem sana? Niye bu videoyu açtım biliyor musunuz arkadaşlar? Birkaç kişi şey yazmış.
Kafam da dağılmış iyice.
Birkaç kişi şey yazmış aşkoşum.
Ne yazmış?
Birol abi hep evde, hep yanında.
He.
Ya bir gecede çıksın dışarıya, arkadaşlarıyla takılsın, ne olacak?
Yani. Antalya'ya da gidebilirdim.
Gidebilirdin ama hayır.
Hı, gitmedim.
<laughs> Bensiz Antalyalara gidemezsin.
Hesabımda para çok.
<laughs> Evet.
<laughs> Sen ona korkmuşsundur. Parayı bitirip gelir.
O da var tabii ki.
Evin parasını harcar diye mi korktun?
O da var ama yok. Hepsini değil de belki bir 3-5 harcarsın.
He.
Ne olur ne olmaz.
Yani.
Gezdi geldi benim kaçak. Bugün böyle geçti günümüz arkadaşlar. Dedim ki bir sohbet videosu çekeyim bugün. Sohbet videolarını da çekmeyi de seviyorum. Sizler de dinlemeyi, izlemeyi seviyorsunuz. Bugün böyle vlog tarzında olsun istemedim. Olmadı da zaten. Dediğim gibi daha hiçbir şey yapmadım. Öyle çocuklarla vakit geçirdim. Evdeydim. Bu videoyu neden açtım biliyor musunuz? Siz olsanız Birol'a ne ceza verirsiniz?
Ben olsam ceza vermem.
Yazın bakalım.
Yazık değil mi?
Mesela birisi diyebilir, ben olsam eşime şu cezayı verirdim.
<laughs>
İşte şöyle bir kendimi yemeğe davet ettirirdim mesela dışarıya. Bir tanesi de diyebilir ki mesela, ya da ben işte şu çantayı, şu ayakkabıyı çok beğenmiştim, aklımdaydı.
He.
Hazır bu fırsat, bu fırsat. Ceza niyetine olsun, onu aldırayım diyebilir. Ben ne yapsam acaba?
Tatile zaten götüreceğim.
Tatile gideceğiz Allah'ın izniyle inşallah.
İki kere tatile götüreyim.
2 kere. Olur. Giderim.
Vallahi. <laughs>
Nereye gitsek acaba? Dur.
Hmm.
Ya da ne olabilir?
Almanya'ya götüreyim.
Almanya'ya. Olur bak. Gidelim.
Ceza olarak Almanya'ya götür beni. Bir Kıbrıs'a.
Kıbrıs'a götürebilirim.
Olur. Ona da okey. <laughs> Olur.
Ondan sonra başka nereye götürebilirim? Yani bilezik alabilirim.
O da güzel. Bilezik de olur.
Bir şeye karar vermen lazım. Ben mi söyleyeceğim?
Dur bakalım. Neye karar vereceğim acaba? Sizler olsanız ne derdiniz? Değil mi? Ya böyle işte.
Tabii sürekli evde oturup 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 dışarı çıkarsa <laughs> böyle olur.
Cezalı. <laughs>
<laughs> Birisi zaten öyle bir yorum atmıştı sanki.
Ne yazmış?
Sürekli evde bir ol abi işte. Ben emekliyim yani sonuçta ne yapayım?
Hı hı.
Ha bak bir kere dışarıya çıktık ya.
Evet.
Demek ki şey sürekli evde durunca iyi olmuyor.
<laughs>
Ara ara dışarılara çıkacaksın, dolanacaksın, gezeceksin.
Biz öyle sürekli evde ama biz 7/24 kavga eden bir çift değiliz.
Biz yani ayda bir, 3 ayda bir illa ki bizim de kavgamız, tartışmamız vardır da bir şekilde telafi etmeye çalışıyoruz bir şeyleri.
Öyle bir şeyimiz yok. Ha, arada bir oluyor tabii, olmuyor değil. Yani ama evet. Ya ben zaten bir oğlum mesela dışarı fazla çıkmasını ben de istemem.
Ama hani yani benim arkadaşlarım zaten polis memuru çoğu. Onlar da zaten hani ben hariç gerisi çalışıyor.
Evet.
Hani bizden durumumuz el verdiği için, zamanımız da dolduğu için, çocuklarımız da küçük olduğu için başlarında dururuz, ederiz diye emekli olduk da pişman mı olduk?
Evet doğru. Hı hı.
Yok, pişman olmadık.
Yo hayır hayır valla.
Gayet iyi, memnunuz.
Arada ben bir olan şikayetleniyorum ama <laughs> arada.
Hani sürekli evde durunca iyi olmuyor.
<laughs> Evet o da olmuyor.
Dışarı çıkınca da iyi olmuyor. Evde mi dursak dışarıya mı çıksak?
Bazen insan doğal olarak bazen şey yapıyor ya.
Yani bir tam böyle arkadaşlarınla beraber bir ortam yakalamışsın. Zaten bunu sürekli yakalayamazsın. O herkesin bir saati var, çalışıyor.
Hı hı.
Kimi gece çalışıyor, kimisi gündüz çalışıyor. Hepsi de bir anda bir beraber toplanıp da bir ortam yapalım, bir eğlenelim falan gibisinden olması için hani çok zor ihtimaller oluyor. Bir anda olmuyor yani bu işler. Bunun da hani ceremesini gene ben çekeceğim <laughs> biraz daha.
Hı hı. <laughs> Aynen öyle.
Yani bir
Dur bakayım. Bu bir tehdit videosudur.
bir sen kendin karar ver artık ne yapmak istiyorsun.
Bak burada kapak resmi alacağım. Heh, tehdit. <laughs> Bu bir tehdit videosudur. Yazın arkadaşlar, yazın kızlar. Siz olsanız mesela eşinize ne ceza verirsiniz? Kıbrıs'ta olur, Almanya, güzel bir yemek, pahalı bir hediye, bilezik, künye artık değil mi? Niye öyle duruyorsun aşkım? Hı. Niye öyle duruyorsun?
<laughs>
<laughs>
Ay yandık.
Öyle işte. Böyle valla. Çok geçmiş olsunuz.
Senin canın sağ olsun.
Sen iyi ki varsın aşkışım.
Sultanım.
Oo, sen de benim canım ciğerimsin. Bir tanemsin.
Hürremim.
Oh.
<laughs>
<laughs> Ay.
Hadi bakalım ne olacak.
Sağ ol, Allah razı olsun. Bir ola öyle şimdi şaka maka da hiçbir şekilde
Şimdi biz takipçilerimizin, abonelerimiz dediğine göre mi karar vereceksin sen şimdi?
ona göre de olabilir. Tabii kendime de yok ki siz olsanız ne yapardınız? Hani ne seçerdiniz gibisinden. Onlara da fikir amaçlı sordum.
He, belki en çok yorumu alan şeyi yaparsın.
<coughs> Dur bakalım. Hı. Sonra da kendim de değerlendirip kafamda karar vereceğim.
Hmm.
Ama işin şaka bir yana arkadaşlar, şakası bir yana. Canım eşimden Allah razı olsun. Rabbim onu başımızdan eksik etmesin inşallah. Hiçbir şeye muhtaç etmez bizi. Alır, hiçbir şeyde gönlümüzü bırakmaz. Gerçekten hiçbir şeyde. İnsan daha ne ister yani? Dur toparlayamadım, ölecektim aşk başımı. İnsan daha ne ister? Vallahi bak o kadar bonkör ki.
Ev satıyorsun, satıyorsun. Ev alıyorsun, almaya çalışıyorsun.
Evet. Hadi canım sıkıldı desem, şu saatte olsa mesela, hadi bir dışarı çıksak desem, çoluk çocuk çıkartır, gezdirir, canım şunu istedi desem hiçbir zaman duymadım ki yok alamam, yapamam, götüremem, getiremem dediğini hiçbir kere duymadı.
Niye ceza veriyorsun o zaman bana?
O başka, o başka. Sus sus. <laughs> O başka.
<laughs>
O başka bir ceza.
Ay iyi hadi bakalım.
Ama gerçekten eşimden Allah razı olsun, dediğim gibi bir dediğimi iki etmez.
Tamam.
Canım bir şey istesin. Hemen ya senin de isteklerin bitmiyor. Senin de şöyle bir hiç öyle bir şey duymamışımdır. Hiçbir zaman duymamışımdır.
Böyle
Market alışverişine gideriz. Affedersin, unutma lafını.
bir yere gidersek çocukları da götüreceksin.
Hayır, çocukları götürmem.
Vay.
Baş başa gideriz.
Balayına mı çıkacağız?
Evet.
İyi hadi bakalım.
Baş başa gidelim. Çocukları idare edelim. Zaten çocuklarla da gideceğiz inşallah.
Evet.
Arkadaşlar.
Onun için de pek bir şey kalmadı.
Doğru.
Elif de yürümeye başladı artık.
İnşallah evet. Daha da düzelecek inşallah. Zaman geçtikçe daha toparlıyor. Elif artık günden güne şey yapıyor. Basması kolaylaşıyor artık, alışıyor. İnşallah o da toparlıyor. Dün de yazmıştım şu kolum ağrıyor diye arkadaşlar. Çok geçmiş olsun diyenleriniz var. Hepinizden Allah razı olsun. Vallahi bilmiyorum, herhalde ben burayı ani bir hareket yaptım herhalde.
Şey işte. Yani bir yandan Elif'i taşıyoruz, bir yandan alışveriş yapıyoruz.
Evet.
Benim kolum bir tanesi sakat olduğu için Özgür taşıyor genelde.
Evet, evet, evet.
Özgür'den de tabii Allah razı olsun. İyi ki varsın canım eşim.
Sen de iyi ki varsın aşkışım. <laughs> Öyle işte. O dediği gibi bir olunda Elif'ten de kaynaklı olabilir. Tabii bizim evimizde üst kat. Arkadaşlar merdivenleri çıkmak, Elif'i taşımak, indirmek gerçekten bazen bir yol yapıyor, bazen ben yapıyorum. Oldukça zor yani, öyle dışarıdan gözüktüğü gibi değil. Ama yine de bugünümüze şükürler olsun diyelim. Böyle bugün de vallahi hiçbir şey yapmadım dediğim gibi. Bir kahve yaptım, içtim. Akşam yemeğimizi yedik. Çocuklar güzel, onlara bir çorba yaptım, doyurdum onları. Canları ne istiyorsa onları yaptım, pişirdim.
Eline sağlık.
Afiyet olsun aşkuşum. Böyle geçirdik bugünümüzde işte. Belki bir kahve yaparım. Tekrardan içeriz. Belki bir rol yapar. <laughs> O güzel yapar <laughs> kahveyi.
İyi hadi bakalım.
Bazen aşkuşum sen güzel yapıyorsun kahveyi diyorum, o yapıyor. Öyle işte, bugünümüz böyle.
Fazla gaddar davranmayın. Yorumlarda ne okursa yaptırtırır şimdi.
Evet, yazın ama. Bakın muhakkak bekliyorum. Ne olursunuz bana destek olun. Bol bol yorum yazın lütfen. Bakın bekliyorum arkadaşlar. İhmal etmeyin. Kapatayım.
Kaçıyorum.
Kaçma kaçma. Birazcık sohbet videosu oldu. Biraz kısa oldu ama 10 dakikada konuşmuşuz. Sıkılmamışsınızdır inşallah. Bugün de böyle olsun. Yarın daha güzel vloglar çekmek, daha güzel videolar çekmek nasip olsun inşallah. Bol bol yorumlarınızı bekliyorum. Bol bol beğenilerinizi bekliyorum. Like atmazsanız küserim bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Hoşça kalın.